E, emeği geçen herkese kırk dördüncü maratonumuzu da keyifle, gururla tamamladık. Derler ya, yani sıkıntı olmadan, problem olmadan, sağlık sorunu yaşamadan tamamlamanın gerçekten keyfini yaşıyoruz. E, ödül alan bütün sporcuları tebrik ediyorum. E, ve bugün bu koşuya çok güzel enerji katan bütün katılımcıları tebrik ediyorum. E, bizimle beraber oldular, koştular, yürüdüler, aileleriyle. E, tahmin ediyorum bir iki aylık bir bebeği kucağıma aldım köprünün üstünde. Dolayısıyla yaş sınırı olmaksızın bir arada olduğumuz on binlerce e, insanımız, ama İstanbul'da hemşerimiz, ama vatandaşımız, ama yurt dışından gelen misafirlerimizle çok coşkulu bir buluşmayı yaşadık. E, yanı sıra benimle beraber orada çok değerli protokol vardı. Özellikle Balkan e, şehirleri e, ağımız var. Geçen sene kurduğumuz, oradan e, bugün yedi belediye başkanımız bize eşlik etti. Farklı ülkelerden, farklı şehirlerden. Onlara da teşekkürler. Hatta biz acaba Balkanlardaki bütün maratonlarla bir arada böyle bir e, bir e, Balkan maratonları ağını kurabilir miyiz ve o ağ üzerinden de birbirimizi nasıl destekleriz diye federasyonumuzla da konuşup bunu geliştirmeyi arzu ediyoruz. Tabii ki e, on binin üstünde insan görev aldı. E, burada ama sağlıkçısı ama emniyeti, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Valilikten Emniyet Müdürlüğü'ne, Sağlık Bakanlığı'ndan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütün ekiplerine çok çok teşekkür ediyorum. E, elbette ki gönüllüler olmadan olmaz. Dolayısıyla bu turnuvanın gönüllülerine yürekten teşekkür ediyorum. Onların da sayısı oldukça fazla. Ee, belki de iki bine yakın gönüllümüz bugün bizimle beraberdi. Onun için onların varlığı da muhteşem. E, sayıları artsın, coşkuları büyüsün. Çünkü biz iki bin otuz altı olimpiyatlarını yüz binlerce İstanbul gönüllüsüyle beraber başarmak, kazanmak ve yaşatmak istiyoruz bu şehre. E, gönüllülerle beraber İstanbulluların yolu açık olsun iki bin otuz altı olimpiyatlarında. Onu da ifade edeyim. E, tabii destek olmadan bu süreçler yürütülmüyor. Burada ekranda gördüğünüz birçok şirket bugünün destekçisi. Onlara çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepsini tek tek sayamam. E, hepsine yürekten teşekkürler. Tabii federasyon olmadan bu turnuva, bu maraton olmaz. Dolayısıyla Atletizm Federasyonumuza, kıymetli başkan vekilimize, onun nezdinde başkanına, yöneticilerine, bütün ekiplerine çok teşekkür ediyorum. Paydaş olmaları ve partner olmalarından ötürü.
Ee, bu maratona üç yıldır ismini veren ne kolay e, kurumumuza, sevgili genel müdürümüze ve bütün ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Hem isim sponsoru hem de bizim yoldaşımız, paydaşımız oldular. Bu geçen yıllar ve bugüne dair İstanbullular kendilerine minnettar, teşekkür ediyoruz destekleri için. Onları da hep birlikte alkışlayalım. Günün sonunda maraton e, bence çok faydalı bir alana evrildi. Burada bir fayda koşusu var aynı zamanda. Gönül koşusu var, destekleme var. İçinde en güzel duygular var. Çocukların okumasından gençlerin okutulmasına, kızların başarılı olmasından e, doğayı korumaya, e, birçok hususta duyarlılık ortaya koyan kurumlar, kuruluşlar e, kendi niyetlerini ortaya koydular. On binlerce insan katkı sundular ve çok değerli bir e, yardımlaşma ağının e, buluştuğu bir an maraton. Dolayısıyla bu duyguyu taşıyan, taşıtan ve o e, tabiri caizse yüreği ortaya koyan bütün arkadaşlarıma yürekten, yürekten teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımıza katkı sunan teşekkür ediyorum. Onların da katkıları çok kıymetli. Sonuçta İstanbul Büyükşehir Belediyesi ailesi olarak e, ama kurumumuzun genel sekreterinden daire başkanlığına, müdürlüğüne, Spor İstanbul'a, genel müdürümüze, kulübümüze, herkesin katkılarıyla çok güzel bir turnuva yapıldı. Kocaman İstanbul Büyükşehir ailesine teşekkür ediyorum. Onların da güzel katkılarıyla bu iş başarıldı. Daha ilerini yapmalıyız. Çünkü kırk dört yıllık sorumluluğu taşıyoruz. kırk dört yıl önce bu işe imza atan herkese minnet duygularımı iletiyorum. Böyle güzel bir turnuvayı adlandırdıkları için Avrasya, yani iki aslında kıtayı birbirine bağlayan bu maraton duygusu bambaşka bir duygu. Artık kıtaları birleştirmek, barış için, sevgi için, dünyanın geleceği için koşabilmeyi bize sağladılar. O günden bugüne emeği geçen bütün belediye başkanlarına, katkı sunan bütün kurum ve kuruluşlara, kişilere buradan yürekten teşekkür ediyorum. Nice turnuvaları İstanbul'da yaşamak ve yaşatmak dileğiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Nice maratonlara.
Değerli başkanım, o zaman ödül verme zamanı şimdi de. Çok çok teşekkür ediyoruz. Yüreğinize, gönlünüze sağlık. Bütün ekiplerimize. Dünyanın kıtalar arası koşulan tek maratonunda değerli dostlarımız, şimdi de kadınlar genel klasman kategorisinde sporcularımızı madalyalarıyla buluşturacağız. And now it's time for the general classification.
Seçare Dalasa. Kupası da geliyor. Büyük kupa. Derecesi sıfır iki yirmi beş elli dört. Büyük alkış. Kadınlarda genel klasman kategorisinde.